Merhaba arkadaşlar, yukarıdaki verilere göre F noktasının çemberin merkezine uzaklığı kaçtır diye sormuş. A B C'de bir kare. F noktasının çemberin merkezine uzaklığını sorduğuna göre önce merkezi belirleyelim. Şekil bir kare olduğu için çapı gören açı doksan derece. Yani A B C köşegeni çizdiğimiz zaman şuradaki merkez, şurayı seçebiliriz. Daha sonra şurayı merkez olarak belirleyelim. Merkez, yarıçap R, R diyelim. F noktasının merkezi olan uzaklığını soruyordu. Şunu da çizdikten sonra ve istenen kısmına x diyelim. Dikkat edersek F noktası orta nokta, O noktası da orta nokta. Dolayısıyla şunlar birbirine paralel olmak zorunda ve orta taban özelliği gereğince şuradaki D C uzunluğu iki x olur. Dolayısıyla karenin bir ayrıtı iki x oldu. Şunlar da eşit olduğuna göre x, x diyebilirim. Pisagor bağıntısından şuradaki uzunluk da x kök beş birim olarak çıkar. Ve ardından benzerlik yapmaya çalışalım. Şöyle alfa, beta açıları yerleştirdim. Ters açıdan şurası beta oldu. Şurası da alfa. Şuradaki üçgen ile şuradaki üçgen açıları aynı. Dolayısıyla bu iki üçgen birbirine benzerdir. Hemen benzerlik kurmaya çalışalım. Şu ufak üçgende alfanın gördüğü kenar üç. Büyük üçgende ise alfanın gördüğü kenar x. Şu ufak üçgende doksan derecenin gördüğü kenar x. Ve diğer üçgende ise doksan derecenin gördüğü kenar x kök beş. Ve şuradaki x'ler sadeleşir. İçler dışlar yaptığımız zaman x'in değeri üç kök beş birim olarak çıkar.